Şenlikli bahçede başlar neşe dolu hayat, Ali Dede anlatır geçmişten bir hikaye. Çınar'la Ahmet gülüşür birlikte, paylaşır günü dostça, sevgiyle, içtenlikle. Birlikte oynar, çok eğleniriz hep birlikte, neşeyle güleriz. Haydi sen de katıl bize, şenlik başlar hep birlikte.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben Meddah Ali dedeniz. İsim isme, cisim cisme benzer demişler. Neyse, ben lafı fazla uzatmadan hikayemi anlatmaya başlayayım. Şenlikli Bahçe adında şirin mi şirin bir mahalle varmış. Bu mahallede herkes dostluk içinde neşeyle yaşarmış. Bu mahallede herkes eğlenceli olduğu için bu mahalleye Şenlikli Bahçe demişler. Sizlere bugün kendi hikayemi anlatacağım. Burası benim evim. Ben burada torunlarımla yaşıyorum. Torunlarım Ahmet'le Çınar şu anda uyuyorlar. Onlar uyanınca bayram alışverişine gideceğiz. 5 gün sonra Kurban Bayramı. Ahmet, Çınar, hadi artık uyanın çocuklar. 5 gün sonra bayram. Bayram alışverişine gideceğiz.
Çınar bugün mutsuz dede. Bayram geliyor diye.
Çınar bayramın nasıl bir şey olduğunu daha bilmiyor.
Bu sene öğrenecek bayramın önemini Çınar. Neyse dede, ben işe gidiyorum.
Evladım, bugün pazar, ne işi?
Kanalda arkadaşımın yerine programı ben sunacağım.
Tamam o zaman, sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim dede. Dede, bugün neden alışveriş yaptık?
Bayramda insanlar birbirlerini ziyaret ederler. Ev sahipleri de misafirlerine ikramda bulunur. Bayramdan önce sana bunların hepsini anlatacağım.
Tamam dede. 3, 2, 1, kayıt. Artorama TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün arkadaşım Mehmet Yılmaz'ın yerine ben Deniz Ahmet Çağlar sunacak bu programı. İlk haberimizle başlayalım.
Kanal Perde Tiyatrosu bu sezonu Nasrettin Hoca ile Çevremizi Koruyalım adlı çocuk oyunuyla kapattı. İkinci haberimize geçelim. Ünlü tiyatro oyuncusu Leo Alexander yeni filmi için hazırlanıyor. Sanat akışından bugünlük bu kadar. Haftaya Mehmet Yılmaz sizlerle birlikte olur. Dede, bugün izinliyim. Bayramda sizinle beraber olmak için izin aldım.
Ne güzel, bu bayramda eski bayramlar gibi bir arada olacağız.
Biliyorum dede, ben Çınar gibiyken bütün aile beraberdik bayramda. Çınar'a bunu anlatmak gerekiyor.
Şimdi geç oldu. Ben yarın Çınar'ı anlatmaya başlayacağım zaten. Hadi bakalım, iyi geceler.
İyi geceler dede. Günaydın dede.
Sana da günaydın Çınar. Ahmet abi nerede? Tamam Çınar. Bugün sana eski bayramları anlatacağım. Benim çocukluğumda bayramlar çok eğlenceli olurdu. Bayram arifesi annemle anneannem bayram için baklavalar yaparlardı. Dedemle babam da bayram için ekmek yapardı.
Başka neler olurdu dede?
Dedemle ve babamla birlikte bayram günü camiye bayram namazına giderdik. Bayramdan sonra eve gelince hep beraber bayramlaşırdık.
Bayramda başka neler olurdu dede?
Dedemlerle birlikte büyük dedemlere giderdik. Çünkü bayramda büyüklerimizi ziyaret etmeliyiz. Akşam olunca mahallenin kahvesinde oturur, tiyatro oyunu izlerdik. Bugünlük bu kadar olsun. Devamını yarın anlatayım. Şimdi sen git arkadaşlarınla oyun oyna. Haydi bakalım, hoşça kal.
Tamam dedeciğim, ben çıkıyorum. Nasılsın dede?
Teşekkür ederim. Duyduğuma göre bugün sen spora gitmişsin.
Evet dede, bugün spora gittim. Spordan sonra da biraz dinlendim.
Ben de bugün bayramın önemini Çınar'a anlatmaya başladım. Benim çocukluğumdaki bayramları anlattım. Yarın da senin çocukluğundaki bayramları anlatacağım.
İyi yapmışsın dede. Çınar da öğrensin bayramın önemini. Bu bayramda akşamları bayram eğlenceleri yapalım.
Bayram eğlenceleri bizim ailenin geleneğidir. Bayram eğlencesini ilk büyük dedem başlatmış. Dedem küçükken. Bu bayramda eskilerden de oyunlar oynayalım.
Tamam dede, ben yatıyorum. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler. Çınar, bugün sana Ahmet abinin çocukluğundaki bayramı anlatacağım.
Tamam dede.
Bayram arifesi anneannenle büyük babaannen bayram için baklavalar yaparlardı. Sarmalar sarar. Ben de büyük dedenle birlikte bayram için ekmekler yapardım.
Aynı senin çocukluğundaki gibi dede.
Evet, biraz öyle. Büyük deden eski tiyatro oyuncusuydu. Bayramda eğlenceleri beraber yapardı.
Dede, bayram eğlencelerinde neler oluyordu?
Bayram eğlencesinde ilk önce sahneye Hacivat ile Karagöz çıkardı. Sonra büyük deden meddah kılığına girip bizlere hikaye anlatırdı.
Başka neler olurdu dede eski bayramlarda?
Onu da yarın anlatırım. Şimdi sen git arkadaşlarınla oyna.
Dede, ben arkadaşımla konuştum. Bayramda bizimle beraber bayram eğlencesinde sahne alacak.
Ben de Hacivat ile Karagöz için yeni oyun yazdım.
Çınar öğrendi mi dede bayramın önemini?
Yavaş yavaş öğreniyor. Yarın ve öbür günde anlattığımı bayramın önemini öğrenecek.
Dede, bu sene bayramda meddahtan sonra ben ukulele ile şarkı söyleyeceğim. Çocukluğumda büyük babaannem de şarkılar söylüyordu.
Şimdi hatırladım. Ben de yanında cef çalardım. Sen de şarkıyı söylemek için eline televizyonun kumandasını alır, mikrofon gibi kullanırdın. <laughs>
Öyle yapardım dede. Neyse ben yatıyorum. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Dede, bugün ne anlatacaksın?
Bayramda büyük dedenle biz güzel bir bayram sofrası hazırlardık. Bütün aile birlikte yemek yerdik. Bayramda büyük babaannen de ut çalıp şarkı söylerdi.
Umut ne demek dede?
Ut aynı gitar gibi telli bir müzik aletidir. Büyük babaannem eski sanatçılardan. Büyük babaannem şarkı söylemeye başlayınca Ahmet abin de eline televizyonun kumandasını alırdı. Şarkı söylüyormuş gibi yapardı. Yani televizyonun kumandasını mikrofon gibi kullanırdı. <laughs>
Başka neler oluyordu dede bayramda?
Bütün aile akrabalarımızı, komşularımızı ziyaret ederdik. Çünkü bayramda büyüklerimizi ziyaret ettiğimiz zaman onlar çok mutlu oluyorlar.
Dede ben dışarı çıkıyorum. Geri kalanını da yarın anlatırsın. Hoşça kal. Dede, baklavaları arkadaşım yapacak. Ben de ekmekleri yapacağım. Bayram için hazır oluruz.
Ne güzel. Aile geleneği hiç bozulmadı.
Çınar ne yaptı dede?
Büyük babaannenle ikinizin şarkı söylediğini anlattım. Yarın da senin para ve şeker topladığını anlatacağım.
Çınar da yavaş yavaş öğreniyor bayramın önemini. Ben biraz meyve ve sebze topladım bayram için. Meyve ve sebze isteyenler olur.
Teşekkür ederim. Ben yatıyorum.
Dede, bugün ne anlatacaksın?
Ahmet abin bayramda kapı kapı gezer, kimisinden para toplar, kimisinden de şeker toplardı. Bayramda büyüklerimizin elini öpmeliyiz. Bayramda büyüklerimizin elini öptüğümüz zaman büyüklerimiz de bize para verir. Yani bayram harçlığı.
Bayram ne güzel bir şeymiş dede.
Bayramda insanlar birbirleriyle yiyeceklerini, içeceklerini paylaşırlar. Bu bayramda seni güzel sürpriz bekliyor.
Çok meraklıyım. Bir an önce bayram olsa.
Yarın bayram. Sabah erken kalkacağız. Camiye bayram namazına gideceğiz. Bayram namazından sonra birlikte bayramlaşacağız. Akşam da sana olan sürprizimizi göstereceğiz.
Dede, ben dışarı çıkıyorum. Dede, bayrama hazırız. Baklavaları ve sarmaları buzdolabına koydum.
Bugün Çınar öğrendi bayramın önemini. Yarın akşamki eğlenceyi bekliyor.
Eğlenceyi Çınar'a söyledim mi dedi.
Hayır, söylemedim. Bayramda seni sürpriz bekliyor dedim.
Tamam dede. Çınar'a ne güzel sürpriz olacak. Saat de geç oldu. Yatalım. Yarın bayram namazına gideceğiz. İyi bayramlar dede.
İyi bayramlar Çınar. Sen bizi sofrada bekle. Biz Ahmet abinle bayramlaşıp geliyoruz.
İyi bayramlar dede.
İyi bayramlar Ahmet. Sen de sofraya geç. Ben işimi halledip geliyorum. Evet sevgili çocuklar. Benim hikayem bu kadar. Devamını başka zaman anlatırım. Hoşça kalın.
Şenlikli bahçede bitti bir gün daha. Ali Dede anlatır, güler yüzle ısıtır canı. Çınar'la Ahmet ele teşekkür ederiz, yine bekleriz hepinizi. Şenlikli bahçede bitti bir gün daha. Ali Dede anlatır, güler yüzle ısıtır canı. Çınar'la Ahmet ele teşekkür ederiz, yine bekleriz hepinizi. Sevgiyle dostlukla kalın, hayalleriniz hep açık olsun. Şenlik burada bitmez asla. Hoşça kalın çocuklar.